Yüksek tansiyon hastasıyım. Tansiyon ilacımı kesmem mümkün mü? Ne zaman kesebilirim? Kısa ve net bir şekilde yanıt vereyim. Sorunun cevabı evet, tansiyon ilaçlarını bırakabiliriz. Yüksek tansiyonla, buna bir hastalık demiyorum, uyarısı diyorum öncelikli olarak. Yüksek tansiyon uyarısıyla karşılaştığım bireylerde mutlaka bütüncül bir değerlendirme yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Yüksek tansiyonu ortaya çıkartan kök nedeni bulmaya çalışıyoruz. Yani aslında tansiyon bir neden değil. Yanlış beslenme, vitamin, mineral eksiklikleri, yanlış nefes alışkanlığı, bunların hepsi yüksek tansiyon nedeni olabilir ve biz bunlara kök nedenler. Biz kök nedenleri bütüncül olarak yaklaştığımızda ve çoklu olarak tedavi ettiğimizde o zaman bu nedenler gittiğinde yüksek tansiyonu sizi terk ediyor. Oluyor peki? Tıpkı az önceki hastamızdaki gibi tansiyon değerlerini görebilirsiniz. Hatta kendisi de yanına işaretler koymuş. Tansiyon ciddi anlamda 9'a 6, 5'lere düştüğünde baş dönmesi, baş ağrısı şikayetleri olduğu için düşük tansiyon bulguları ayağa kalktığında tansiyon ilacının artık ona fazla geldiğine karar verdik ve tansiyon ilacını kestik. 3 aylık yaşam tarzı değişikliği sonucunda tansiyon ilacına ihtiyacı kalmadı. Ama tabii ki kendi başınıza ilacı kesmenizi istemiyoruz. Çünkü her birey kendi içinde değerlendirilmeli. İlaç kullanıyorum, hayatım olduğu gibi devam edeyim demeyin. Çünkü bir süre sonra o ilaçlar yetersiz gelecek ve biz ya miktarını ya sayısını ya da dozunu arttırmak zorundayız. Olabildiğince az ilaçta, olabileceğimiz az dozda, olabileceğimiz az yan etkiyle sizin tansiyonunuzu kontrol altına programlama, yaşam tarzı değişikliğiyle ilaçları bıraktığımız, mutlu haberi verdiğimiz hastalar hiç de az değil.